Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox nasıl indirilir göstereceğiz. Biliyorsunuz Roblox Türkiye'de kapalı.
Evet.
Şimdi buraya APK Pure yazıyoruz arkadaşlar. APK Pure sitesine girdik. Şimdi burada duruyor. Ben hemen indir diyorum. Şurada altta indir buton olacak. Heh. Şimdi şurada indir APK yazıyor. Ona tıklıyoruz. Dosya şu anda indiriliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz indirilince arkadaşlar gelelim hemen. Arkadaşlar indi oyunumuz. Şimdi arkadaşlar burada dosyalar veya sizde dosya yöneticisi mi her neyse arkadaşlar gelecek. Dosyalara basıyorum ben. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Download kısmı. Bakın burada APK Pure var. Tıklıyoruz bunu arkadaşlar. Hemen APK Pure'yi indiriyoruz. Arkadaşlar bu birazcık işimiz lazım. APK Pure'yi kullanacağız. Şimdi arkadaşlar APK Pure yüklendi. Şimdi şuraya gelecek. Geldi arkadaşlar. APK Pure'ye basıyoruz. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleyelim. Tamam, şunu bir reddedelim. Tamam. Şimdi şuradan şunu da kapatalım da. Arama butonuna Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Şurada da var ama Roblox var. Ben yine de şeye arayacağım yine de. Bakın mesela Roblox diye çıktı arkadaşlar. Yükle diyoruz. Arkadaşlar. Şu anda indiriliyor. Arkadaşlar biz indirilince bence gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben de yüklendi. Ben yükle deyip şimdi arkadaşlar kuruluyor. Yüklemesine izin ver diyoruz. Tamam diyoruz. Şu anda arkadaşlar yavaş yavaş oyun iniyor. Ben hemen indireyim. Şu anda iniyor arkadaşlar. Hemen insin de. Şu anda iniyor arkadaşlar. Yükle diyelim. Şimdi iniyor. Hatta yazıyor installing APK yazıyor arkadaşlar. İniyor şu anda. Arkadaşlar indi, inecek, az kaldı. Yani arkadaşlar oyun şu anda yüklendi. Şimdi oyun yüklendi arkadaşlar. Tamam, bitti. Arkadaşlar. Bakın Roblox geldi. Ama arkadaşlar şu anda Roblox'u açınca uyarı verecek, açmayacak. Şimdi Play Store'a geliyoruz. Mesela buraya yazıyoruz ki neydi ya? Proton VPN yazıyoruz. Proton VPN yazdık arkadaşlar. Proton VPN'i yüklüyoruz. Arkadaşlar ben yüklenince geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Proton VPN yüklendi. Proton VPN'i açıyoruz arkadaşlar.
Konuk olarak ilerle diyoruz. Şimdi değil diyoruz arkadaşlar. Ve açılıyor. Burada bağlan tuşu var. Bağlana tıklıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Şu anda mesela Hollanda'ya bağlandı. En hızlı free sunucusu. Şimdi bu böyle kalıyor, tamam mı arkadaşlar? Roblox'a giriyoruz arkadaşlar. Roblox şu anda açılıyor arkadaşlar. Bakın açılacak. Evet arkadaşlar, bakın açıldı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.